Bu senede Yüce Rabbimiz Cenab-ı Allah bizlere nasip etti. Demek ki dua ediyorsunuz ki bizlere de Cenab-ı Allah bizlere oralara gitmeyi nasip ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bugün burada Umre uğurlama programımızı inşallah eda edeceğiz. Öncelikle muhterem kardeşlerim, mikrofon tarafına, bu tarafa gelirseniz daha güzel olacak inşallah. Hep beraber bu tarafa bekliyoruz. Umre'ye gidecek kardeşlerimiz ön tarafta biraz belli olsun yani giden kardeşlerimiz. Çünkü kardeşlerimiz diyor ki kim gidiyor, kim kalıyor diye soruyorlar. Onun için hep beraber inşallah şöyle dizilelim. Allah'ın misafirleridir diyor. İşte bu kardeşlerimiz de Allah'ın misafiri olmak için yola çıkacaklar inşallah. Ve yine devam ediyor hadis-i şerifte. Orada diyor yapmış olduğu dualarına Yüce Rabbimiz Cenab-ı Allah icabet eder. Dualarını kabul eder diyor. İşte onun için bizler de diyoruz ki bu kardeşlerimize bizlerden dua götürün diyoruz. Ve onların duası kabul olur. Ve af dilerlerse ve onlar Cenab-ı Allah affeder diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Ve yine muhterem kardeşlerim, o kutsal topraklara gitmenin en büyük faziletlerinden birisi de orada diyor Peygamberimiz Aleyhisselam, bir namaz kılana Medine-i Münevvere'de 1000 defa namaz kılma eftaldır diyor. Yani sevaptır. Kabe'de kılarsa Kabe'deki kıldığı namaz 100.000 sevap olur diyor. İşte bizler de bunun için Peygamberimizin kabrini ziyaret etmeye, arzın kalbini ziyaret etmeye inşallah gideceğiz. Ve yine muhterem kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, Kabe'de diyor 120 tane rahmet iner. 120 bakınız. 120'den 60 tanesi oradaki tavaf edenlere, yani Kabe'de tavaf edenlere iner o rahmet diyor. Ve yine kalan 40 tanesi de diyor Peygamberimiz Aleyhisselam, orada Kabe'ye bakarak namaz kılanların üzerine rahmet iner diyor. Ve sonuncusu da diyor ki 100 oldu. 20'si de kime biliyor musunuz? İşte orada Kabe'de Allah'ın evinde oturup Kabe'ye bakarak dua eden, zikir eden kişilere iner diyor. 20 tane de rahmet diyor.
İşte bazen kardeşlerimiz diyor ki Kabe'ye bakmak bile sevaptır. İşte orada oturup Kabe'ye bakmak sevaptır. İşte bizler de kalbimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ziyaret etmek, arşın kalbine gitmek için burada bulunuyoruz. Rabbim inşallah cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e bu kutsal topraklara gitmeyi nasip eylesin. Her şey nasiptir muhterem kardeşlerim. Allah nasip ederse herkes gider. Önemli olan bizlerin dua almamızdır. Eğer bizler annelerimizden, babalarımızdan, cemaatimizden, evlatlarımızdan dua alırsak Cenab-ı Allah bizlere oralara gitmeyi nasip eder. Kur'an-ı Kerim okuyarak inşallah duamızı yapacağız. Daha sonra vedalaşacağız inşallah. Buyurun hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. ومن دخله كان آمنا.
على الناس حج البيت مباركة. ولله على الناس حج البيت مباركة وهدى للعالمين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ey kainatı yoktan var eden, bizlere sayısız nimetleri ihsan eden, bizleri sıradan müstakim yolu gösteren ve bizleri şu anda senin mekanına, senin kıblene, burada Umre'ye gidecek kardeşlerimizi uğurlamak için burada bizleri birleştirmemize vesile olan Yüce Rabbimiz, şu anda okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh izzetinden güzeliyle kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevapların evvelen bizzat, Münessai kainat ekmelü tehiyyet, iki cihan güneşi, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de aziz ruhlarına hediye eyledi sen vasıl eyle Rabbi. Ve yine hasreten şurada uzaktan ve yakından gelip duamıza iştirak eden kardeşlerimizin de tüm geçmişlerin ruhlarına hediye eyledi sen vasıl eyle Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizlerin kabirlerini, geçmişlerimizin kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe, Peygamberimiz Zişan Efendimiz'e komşu eyle Rabbi. İlahi ya Rabbi, senin emirlerine ve davetine uyarak umre yolculuğuna çıkan, Kabe'yi ziyarete hazırlanan, kutlu elçinin mescidini ve mübarek kabrini ziyarete niyetlenen kardeşlerimize sen kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi.
Umre'ye giden kardeşlerimize senin rızana uygun vakit geçirmelerini nasip eyle. Senin razı olacağın ameller işlemelerini bu kardeşlerimize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Safa ile Merve arasında say yapıp zemzem suyundan kana kana içmeyi nasip eyle ya Rabbi. Duaların kabul olduğu, günahların bağışlandığı, yaşlı gözlerle açılan ellerin boş dönmediği kullarından eyle ya Rabbi. Efendimizin Ravza-i Mutahharasına ziyaret etmeyi nasip eyle. Günahlarından arınmış olarak tertemiz bir şekilde evlerine sağlık ve afiyetle dönmeyi nasip eyle ya Rabbi. Şu anda el açıp dualarımıza amin diyen kardeşlerimize de en kısa zamanda bu mübarek yerleri ziyaret etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım senden bu dünyada ve ahirette iyilikler istiyoruz. Günahlarımızı bağışla. Sevgili Peygamberimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena etina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena iğfir ve valideyye ve liyeme yekumun hisabe. Bi rahmetike ya Rahman Rahimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, tüm geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Hadi bakalım.
Çok selam söyle.
Tamam abi.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Bol bol selam söyle.
Allah size de göster inşallah. Amin. Hadi bakalım abi.
Unutmasın bizim için dua et.
Unutmayız, unutur muyuz ya? Komple komple Allah'ın izniyle. Hadi bakalım Ali abi. Hadi bakalım.
Hayırlı yolculuk. Allah kabul etsin.
Allah hayırlı yolculuk versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun. Bakalım. Sağ olun. Allah razı olsun. Bakalım.
Allah kabul etsin. Sağ olun, bakalım. Allah razı olsun. Sağ olun, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Selam.
Hadi bakalım. Bismillah.
Allah gidip gelmeyi nasip etsin.
Amin, amin.
Allah. Hadi selamlar.
Hadi sağ olun bakalım.
Hadi bakalım.
Hoca geliyor, hoca.
Geldik, Allah
Hoş bulduk. Allah
Hoca geliyor.
Hocam şey bitirdim.
Tamam, götüreyim.
Çanakkale
Tamam.
Hoca geliyor, hoca.
Allah kabul etsin. Amin. Tamam.
Hadi hocam.
Hayırlı yolculuklar. Hadi sağ olun.
Bekleyin, bekleyin hocayla beraber gidin canım.
Hocam hoş geldin. Hayırlı yolculuk.
Allah size de göstersin inşallah. Selam.
Selam.
Allah size de göstersin inşallah.
Allah
ziyaretinizi bakalım. Amin. Bakalım. Amin.
Müjdat, senden de isteyeyim gari orijinal.
Sağ ol, Amin bakalım.
He? Bak.
Allah kabul etsin.
Kaç kişi? Adem Hoca dedim. Ramazan'ı dedim. Sen de söylüyorsun.
İnşallah. Hadi bakalım.
Bizden çok
Hacı, hazırlan bakalım.
Sağlıcakla gidip gelmeyi nasip hocam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bol bol dua edin bize.
Allah kabul etsin hocam.
Amin. Hocam. Hadi bakalım muhtarım, Allah razı olsun. Sağ olun bakalım. Hadi hocam, Allah razı olsun.
Jandarma oradan bakıyor, bak, gördün mü?
He.
Allah kabul etsin bakalım hadi.
Sağ ol. Olasın bakalım.
Hocam Allah yolunuzu açık eylesin.
Sağ ol, olasın.
Uğurlar olsun bakalım. Hacı Efendi.
Hadi bakalım. Hadi.
Allah razı olsun hocam. Gidiyoruz daha.
Hadi bakalım
hocam. Görüşürüz inşallah. Güle güle gidin gelin.
Amin.
Sağ selamet. Selam götürün bizden, dua edin.
Büyükler, büyükler önce. Hocam, siz de mi gidiyorsunuz?
Evet.
Hadi bakalım. Selam söyleyin bakalım.
Başkan benim ya.
Selam söyleyin Bakalım hadi.
inşallah.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Hoş geldiniz. Neredesiniz siz ya?
Az gecik gecik.
He.
Misafirler geldi.
İyi bakalım ya, olsun. He, sıkıntı iyi. He, iyi, iyi.
Onun için az gecik oldu ben.
Olsun gari, ne yapacaksın ya?
Abi.
O yanda bekliyormuş da. Yani Hadi sağ ol.
hocam, Allah'a emanet ol. Selam söyleyeceğim bizlerden.
Hadi sağ ol, olasın.
Allah'a emanet ol.
Adem Hoca, bekleyenler var.
Daha gitmiyoruz, biraz sonra.
Bir de gidenler var ya.
Gidelim. Onlar dağılır onlar ya. Neyse. Hadi bakalım Ali abi. Allah size de görsün inşallah.
Eskiköy'den selam var deyin, Eskiköylülerin deyin.
Veririz, unutur muyuz ya? Söyleriz Allah'ın izniyle.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hepinize. Hocam, Hayırlı yolculuklar.
Amin. Allah razı olsun.
Hayırlı
Allah razı olsun. Allah size de göstersin inşallah.
Dua edin.
İnşallah hocam. En kısa zamanda Cenab-ı Allah. İnşallah.
Hadi hocam. Çok selam.
Sağ ol. Hadi bakalım.
Bakalım maşallah.
Hadi bakalım inşallah. Hazırlan sen, iyi bak.
Hayırlı yolculuklar.
Hadi sağ ol bakalım. Hadi bakalım.
Çok çok selam onlara.
Aleykümselam. Hadi bakalım.
Niye parça parça durdular anlamadım.
Hocam o uygulama 114 TL falan yazıyor. Bir şey göndermişsin. Tavşan şeyi.
He, o ücretsiz alacağız onu.
Tamam.
Ücretsiz olanı, onu kabul etmiyor onu.
Tamam. Onu etme.
Selamünaleyküm bakalım.
Allah'a ısmarladık.
Evet. İyi bakalım. Allah Allah kabul etsin. Hadi bakalım. Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Memlekete.
Allah razı olsun. Selam.